Yalan değil mi? Seni öldürürüm de başa geçer miyim? Vallahi hoplattırırım, titrettiririm seni. Anladın mı? Aklını alırım, aklını. Ama beni Ukrayna civarından devşirdi. Gerçek adı neydi? Orhan Begoviç'ti. Sonra ne oldu? Öküz Boğan. Sen öldürebilirim hünkârım ama başa geçemem. Niye? Devşirmeyeyim çünkü. Çakma Türk'üm, çakma Müslümanım. İşte Osmanlı elin gavur çocuğunu alıp Müslümanlaştırıp yetiştirip onlara karşı kullanıyor. Onun adı neymiş? Devşirmeymiş. Papa'nın niye? Şeytan sözünün işini anladın mı? Bunlar merkezde. Isparta'da Yeniçeri olur mu? Olmaz. Yeniçeri dediğin nerede? Sadece İstanbul'da. Anlaştık ama dualarına bilmem nelere varıncaya kadar anlattım. Ama asıl ordunun vurucu gücü, asıl vurucu güç neresi? Asıl vurucu güç eyalet. Taşra askerleri. Hani Selçuklu'da eski değil. Gulamhane, Gulamhane Saray bu. Devşirme. Hani Selçuklu'da ikta, birlik var ya. Aha, onun da Osmanlı'daki karşılığı tımarlı sipahilerdir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir yeni video ile sizlerle beraber olacağım. Bundan önce bir klip çektim zaten. Bunu öncesine mi eklerim, sonrasına mı eklerim bilmiyorum. Tarih çalıştım arkadaşlar. Osmanlı Kültür ve Uygarlık'ta şu anda topraklara geldim ama toprakları şimdi dinlemeyeceğim. Toprak sistemini. Şimdi şeye çalışacağım. Evet, kızım izin verir ise öğretmenlik kanunu çalışacağım arkadaşlar. Dün başlamıştım öğretmenlik kanununa. Bugün ona devam etmek istiyorum. Böyle sorularını çözmüştüm. Öğretmenlik kanununun değil, Milli Eğitim Kanunu'nun sorularını çözmüştüm. Bugün öğretmenlik kanununa devam edeceğim. Kaldığım yerden 3 videosunu izlemiştim galiba. Şu an 4. videosunu izleyeceğim. Ben biliyorsunuz ki kameraya dedim. Bülent ve Can Hoca'nın konu anlatımlı kitabını ve soru bankasını aldım. O yüzden konu anlatımına da buradan ilerliyorum. Yine videolarını izleyerek. Böyle çok fazla konuşmayayım. Devam edelim. Bakalım ondan yine bir 3-4 video izlerim diye düşünüyorum. Toplamda 16 videoydu galiba o. 15 ya da 16. Bugün bitiremem ama yarın biter diye düşünüyorum. Böyle. O zaman başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. O gün videoyu tamamlayamadım maalesef ki. Bugün devam edeceğim. O yüzden tarihte toprak sisteminde kaldım biliyorsunuz. Söylemiş olmam gerekiyor. Bilmiyorum söyledim mi ama ona daha devam etmedim arkadaşlar. Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda da 10 videosunu izledim. Ya 5 videom kaldı ya da 4 videom kaldı. Emin değilim. Onu da bitireceğim inşallah.
Tarihten soru çözüyorum bu süreçte tekrarımı yapıp. Ve coğrafyadan soru çözüyorum. O kitabı bitirmeme az kaldı. Onu bitireceğim coğrafyanın. Onu bitirdikten sonra tarihten de şu an Bumerang'ın kitabını çözüyorum. Ondan sonra da şey var. PGM'in kitabı var biliyorsunuz ki onu da çözeceğim. Böyle böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Alana başlamadım. Soru çözüm kampı iki gün sonra başlıyor. Ona başlayacağız. 2 gün mü 3 gün mü ne var? Aynen. Ondan sonra bir de yeni kitaplarım geldi. Size onları göstermek istiyorum. Ben sürekli kitap alıyorum. Artık kendimi durdurmak istiyorum ama yine de alıyorum. Şunu aldım. Alan için çıkmış sorular arkadaşlar. Son 5 yılın alan soru çıkmış soruları var. 2020'den 2024'e kadar. 4. Neyse işte bu var. <laughs> Bunu çözeceğim. Bir de kendime şöyle sözel mantık çıkmış sorular kitabını aldım. Bu da 7 iklimin. Zaten bunu çok fazla görüyordum. Bunu da almak istedim. Sözel mantıkta biliyorsunuz ki Aker Hoca'nın kitabı vardı bende. Onun soruları zaten çok az kaldı bitmek üzere. O yüzden bunu da almak istedim. Bu çıkmış soruları da böylece çözmüş olacağım. Tarihi de bitiremeyeceğim galiba, bilmiyorum. Yani bu tarih çok sıkıntılı arkadaşlar gerçekten. Yani birkaç konuyu çıkarsalardı çok çok iyi olacak. Mesela sadece Atatürk, Osmanlı ve İnkılap olsaydı sınavda mükemmel olurdu ama maalesef hepsi var. O yüzden hepsini çalışacağız. Paragraf çözmüyorum. Çok uzun zamandır çözmüyorum. Paragraf da çözeceğim inşallah. Tekrar onlara başlamayı düşünüyorum. Böyle rutinlerimi oluşturmak istiyorum inşallah. Böyle arkadaşlar. Hem Kral Akademi'den soru çözümü aldım. Hem de Damga Uzem'de %50 indirim kazandım ben. Oradan da soru çözümü ve konu anlatımı aldım. Ama konu anlatımı bütün dersler için yok. 3 ya da 4 ders için var yanlış hatırlamıyorsam. Böyle onu da satın aldım. %50 indirimli olarak onu da devam edeceğim. O da 1 Mart'ta başlıyor. İkisini bir götüreceğim. Ben zaten soru çözümlerine şey yapmam. Canlı olarak girmem. Video derslerden izlerim diye düşünüyorum. Çünkü kızım erken uyuyor. Erken dediğim de 9-10 arası uyuyor. O arada da onunla ben de yatıyorum. Çünkü yorulmuş oluyorum. Gündüz uyumuyorum.
Böyle. O yüzden gündüzleri video kayıt derslerden dinlerim diye düşündüm. 1 Mart'ta da eşimin doğum günü. Onun için ne yapacağım onu da bilmiyorum. Çok kafam çok dolu yani ama inşallah bir şekilde bir şeyleri tamamlayacağız. Böyle arkadaşlar, yine çok konuştum. Ben şimdi coğrafya sorularımla devam edeyim. Sonra tarih sorularım ve sözel mantık çözeceğim bugün ve bugün inşallah öğretmenlik mesleği kanunun videolarını bitireceğim. Umarım.
Ve gelişmeleriyle 4. Bakanlık politikaları, <clears throat> özür dilerim arkadaşlar, bu faaliyetlerin düzenlenmesindeki temel belirleyiciler olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kişisel ve mesleki gelişimler için düzenlenecek olan faaliyetlerde öğretmen ve yöneticilerin 1. Görev yaptıkları okul türü, 2. Kademesi ve 3. Atama alanı dikkate alınır. Tekrar ediyorum. Öğretmenlerin ve yöneticilerin kişisel ve mesleki gelişimleri için düzenlenecek faaliyetlerde 1. Görev yaptıkları okul türü, 2. Kademe ve 3. Atama alanı dikkate alınır. Peki bu faaliyetlerin düzenlenmesindeki süre nasıl tanımlanmıştır dediğimizde bu faaliyetler, şimdi çok dikkat edin buraya arkadaşlar, <clears throat> bireysel mesleki gelişim planı kapsamında 5'er yıl